Hep beraber el birliğiyle katilleri bulalım. Ben bunu istiyorum. Herkesten rica ediyorum.
Şimdi bu telefonda konuşan, birisiyle sohbet eden, sanki sesli mesaj atar gibi gülümseyen kız marketten çıkıyor, sahile doğru gidiyor. Yine altını çiziyorum, sol kulağında telefon, birisiyle konuşuyor gibi. Bakın sağ el cepte, sol el yukarıda. Sizce telefonda konuşuyor mu yoksa ben mi yanlış görüyorum? Taş toplamaya sahile gidiyor. Ertesi gün sahilde kek, su, telefon bulunuyor. 18 gün sonra ise cansız bedeni bulunuyor. Telefonunu içinde video ya da ses kaydı yaparak bilerek bıraktı diyorlar. Madem öyle neden odasına bırakmadı? Kim garanti verecekti bu telefonu bulurlar, sahibini araştırırlar diye. Ya telefonunu başka birileri haber vermeden alıp gitseydi ne olacaktı? İntihar edecek insan kesin telefon evdekilere ulaşsın diye, video ses kaydı olsa bile evdekiler izlesin diye odasına bırakacaktı. Bir düşünün, sahile taş toplamaya gittiniz. Suya giriyorsunuz taş toplamaya. Normal insan gibi telefonu bir köşede bırakacaksınız değil mi? Islanmasın, bozulmasın diye yani. Rojin'i taş toplarken kaçıran biri olsa bile ya o tanıdık biri ya da dinleyin.
Rojin farklı bir maddeyle vücudu önce bir deforme edilmişti ve ardında birkaç günde bekletilmiş belli. Ben anladığım kadarıyla sonradan suya atılmış.
Rojin taş toplarken farklı bir madde etkisiyle hareketsiz hale getirilip kaçırıldı. Çünkü hiç kimse bir ses duymadı. Ya Rojin bağırmaya zaman olmadı ya da gelen tanıdık biri olduğu için kendini güvende hissetti.